Merhaba arkadaşlar, ben Ejder Öğretmen. Bugünkü konumuz büyük harflerin kullanıldığı yerler. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Evet, cümleler büyük harflerle başlar arkadaşlar. Ak akçe karakün içindir dediğimizde bakın ak ve hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir dediğimizde cümleyi büyük harflerle başlatıyoruz arkadaşlar. Cümle içerisinde tırnak veya yay ayraç içerisine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti getirilir. Bakın tırnak işareti açılmış. Tırnak işaretine baktığımızda arkadaşlar içerisinde bir alıntı cümlesi var. Bu alıntı cümlesini büyük harflerle başlatmak zorundayız. Yine aynı şekilde parantez var arkadaşlar. Parantez içerisindeki cümleyi de büyük harflerle başlatmak zorundayız arkadaşlar. İki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harflerle başlamaz. Mesela şuraya baktığımızda kısa çizgiyle gösterilen bir ara cümlemiz var arkadaşlar. Ara cümleler küçük harflerle başlamak zorundadır. Büyük harflerle başlatırsak yazım yanlışı oluyor. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harflerle başlar arkadaşlar. Menfaat sandalyeye benzer. Dikkat edin, iki nokta kullanılmış. İki noktadan sonra cümle geliyor arkadaşlar. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir dediğimizde iki noktadan sonra gelen cümle büyük harflerle başlamak zorundadır. İki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar küçük harflerle başlamaz. Bakın cümle varsa büyük harflerle, cümle yoksa küçük harflerle başlatmak zorundayız. Ancak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada özel isim olmaması gerekiyor arkadaşlar. Rakamlarla başlayan cümlelerde rakamlardan sonra gelen, bakın rakamlardan sonra gelen bölüm küçük harflerle başlar arkadaşlar. Örneğin bakın cümle iki bin yedi ile başlamış. Sonraki sözcüğü küçük harflerle başlatmak zorundayız. Evet, örnek niteliğindeki kelimelerle başlayan cümlede ilk harf büyük, büyük harflerle başlar arkadaşlar. Bakın banka, bütçe, devlet, fındık, kanepe, menekşe, şemsiye gibi yüzlerce kelime kökenleri yabancı olmakla birlikte artık dilimizin malı olmuştur dediğimizde örnekle başlıyorsa yine büyük harflerle başlatıyoruz. Dizeler büyük harflerle başlar arkadaşlar. Bakın halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi dediğimizde şiirin dizeleri büyük harflerle başlar. Özel adlarla ilgili bir bölümümüz var arkadaşlar. Kişi ad ve soyadları büyük harflerle başlar. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk dediğimizde, İsmet İnönü dediğimizde arkadaşlar yine Kazım Karabekir, Ahmet Haşim dediğimizde kişi ad ve soyadları büyük harflerle başlamak zorunda. Takma adlar arkadaşlar. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman, Ya da şöyle diyelim, Ziya Gökalp Demirtaş lakabını kullanmış arkadaşlar. Yine Ömer Seyfettin Tarhan e, takma adını kullandığı için bu takma adları da büyük harflerle başlatmak zorundayız. Kişi adlarından önce gelen ve veyahut sonra gelen arkadaşlar unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harflerle başlar. Örneğin Mustafa Kemal Paşa ya da Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı. Bu nedir arkadaşlar? Ünvandır. Ünvan büyük harflerle başlar. Yine Erol Bey kaymakam dediğimizde neyidir arkadaşlar? Ünvanıdır. Yine Mimar Sinan dediğimizde mimar onun nesidir arkadaşlar? E, rütbesidir veyahut işte ünvanıdır arkadaşlar. Yine Genç Osman dediğimizde buradaki genç ünvanı ya da saygı bildiren sözcükle veyahut rütbeler arkadaşlar özel isimden önce geliyorsa büyük harflerle başlar. Örneğin e, avukat Ali dediğimizde buradaki avukatı büyük harflerle başlatırız ama çocuğu avukat olacak dediğimizde tek başına kullandığımız zaman arkadaşlar buradaki avukatın A'sı küçük harflerle başlamak zorundadır arkadaşlar. Akrabalık bildiren ve lakap ya da ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harflerle başlar. Örneğin Baba Gündüz dediğimizde bakın baba, Dayı Kemal dediğimizde dayı, Hala Sultan dediğimizde ya da Nene Hatun dediğimizde bunlar, ya bu kelimeler onların ünvanı veya lakabıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bunları büyük harflerle başlatmak zorundayız. Ancak akrabalık bildiren kelimeler küçük harflerle başlar. Tekrar söylüyorum. Aradaki fark şu. Buradaki ünvandır, buradakiler akrabalık bildiren kelimelerdir. Örneğin Tülay ablama gittim dediğimizde ya da Ayşe teyzenin keki çok güzel dediğimizde bakın şuradaki e, akrabalık bildiren sözcükler arkadaşlar küçük harflerle yazılmak zorundadır. Cümle içerisinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri arkadaşlar büyük harflerle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali kabul etti dediğimizde bakın bu makamdır arkadaşlar. Makam olarak kullanıldığı için vali büyük harflerle başlatmak zorunda. Ancak şu şekilde e, kullanım olursa çocuk vali olmak istiyor dediğimizde vali olmak istiyor dediğimizde arkadaşlar buradaki vali küçük harflerle başlar. Neden? Çünkü makam değildir arkadaşlar. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, ünvan bildiren kelimeler büyük harflerle başlar arkadaşlar. Örneğin Sayın Bakan dediğimizde, Sayın Başkan dediğimizde, Sayın Rektör ve Sayın Vali dediğimizde bu saygı bildiren sözcükler arkadaşlar büyük harflerle başlamak zorundadır. Yine mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar arkadaşlar büyük harflerle başlar. Sevgili kardeşim, aziz dostum, değerli dinleyici. Bakın ikisi de büyük harflerle yazılmak zorundadır.
Hayvanlara verilen isim, örneğin kedinize boncuk ya da fındık veya minnoş veya pamuk adını verdiğiniz arkadaşlar bunlar büyük harflerle başlamak zorundadır. Yine millet, boy, oymak adları büyük harflerle yazılır. Alman, Arap dediğimizde millet, Kazak, Kırgız dediğimizde yine arkadaşlar bunlar işte Oğuz, Özbek dediğimizde bunlar boy. Yine aynı şekilde Hacı Musalı ya da Karakeçili dediğimizde bunlar da oymak isimleri olduğu için büyük harflerle başlatmak zorundayız. Dil ve lehçe isimleri, örneğin Türkçe dediğimizde, Almanca ve İngilizce dediğimizde, yine Kazakça, Özbekçe, Tatarca dediğimizde bunları büyük harflerle başlatmak zorundasınız. Devlet adları büyük harflerle başlar. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti dediğimizde bakın. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğimizde baş harflerini büyük yazmak zorundasınız arkadaşlar. Yine Kırım Özerk Cumhuriyeti dediğimizde devlet isimleri büyük harflerle başlıyor arkadaşlar. Din ve mezhep isimleri arkadaşlar. Mesela Müslümanlık, Hristiyanlık, yine Musevilik, bunlar din isimleri. Musevi, Hristiyan, Müslüman, bunlar da e, yine aynı şekilde Hanifilik, Hanefi, Katolik ve Katoliklik dediğimiz arkadaşlar bunlar din ve mezhep isimleri olduğu için büyük harflerle başlatmak zorundayız. Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Osiris, Kibele. Bunlar din ve mitolojiyle ilgili kelimeler arkadaşlar. Bunlar büyük harflerle başlar. Ancak şu uyarıya dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin Tanrı, Allah ve İlah sözcüğü arkadaşlar. Özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harflerle başlatmak zorundayız. Örneğin eski Yunan tanrıları dediğimizde buradaki tanrı artık özel isim değildir. Yine müzik dünyasının ilahı dediğimizde arkadaşlar buradaki özel isim olmadığı için küçük harflerle başlatmak zorundayız. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları var dediğimizde buradaki özel isim yani dinle ilgili olmadığı için daha çok mecaz anlamda kullanıldığı için arkadaşlar bunları da küçük harflerle başlatmak zorundayız. Gezegen ve yıldız adları arkadaşlar büyük harflerle başlar. Merkür, Neptün, Satürn, Halley dediğimizde bunlar büyük harflerle başlar. Ancak şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Dünya, güneş, ay kelimeleri arkadaşlar. Eğer gezegen anlamı dışında kullanılırsa bunlar küçük harflerle başlatılır. Örneğin biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey, epey değişmiş dediğimizde bakın buradaki dünya e, coğrafik bir terim değil ya da astronomiyle ilgili bir terim olmadığı için arkadaşlar bunları küçük harflerle yazmak zorunda. Ya da seni görünce, bakın seni görünce dünyalar benim olur dediğimizde, dünyalar benim olur dediğimizde buraya dikkat ederseniz abartı anlamında kullanıldığı için yine küçük harflerle başlatıyoruz. Düşünce, hayat tarzı, politika gibi anlamlar bildirdiğinde özellikle mesela Doğu ve Batı sözcükleri işte düşünce, hayat tarzı, politika gibi anlamlar taşıdığı zaman arkadaşlar bunların ilk harflerini büyük harflerle yazmak zorundayız. Örneğin Batı medeniyeti, Doğu mistisizmi dediğimizde bakın Batı ve Doğu burada düşünce, hayat tarzı ve politika ile ilgili kullanıldığı için büyük harflerle başlatmak zorundayız. Bakın bu sözler yön bildirdiğinde küçük yazılır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bursa'nın doğusu, Ankara'nın batısı dediğimizde özellikle özel isimden sonra gelirse ne olur arkadaşlar? Küçük harflerle yazılır. Ancak şöyle derseniz bu yaz Batı Karadeniz'e yağmur aşırı yağmış dediğimizde şuradaki batı kelimesini büyük yazarım. Neden? Çünkü özel isimden önce gelmiş arkadaşlar. Yer adları bu kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt. Bunların hepsi büyük harflerle başlıyor arkadaşlar. Örneğin Afrika kıta ismidir. Güneydoğu Anadolu bölgedir. Yine İstanbul ildir. Turgutlu yine il, ilçe neyse arkadaşlar artık. Bahçeli Evler, Kızılay ve Sarıyer. Yani kısacası yer adlarının hepsi büyük harflerle başlamak zorundadır. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen, bakın yer adlarına sonra gelen bu deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi sözcükler arkadaşlar küçük harflerle başlar. Örneğin Ağrı Dağı, özür diliyorum büyük harflerle başlar. Ağrı Dağı dediğimizde, Aral Gölü dediğimizde, Asya Yakası dediğimizde, Çanakkale Boğazı dediğimizde arkadaşlar bunların hepsini büyük harflerle başlatmak zorundayız. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir. Bakın şu şehir kelimesi il, ilçe, belde, köy, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin Konya özel isimdir ama Konya ili dediğimizde şuradaki i'yi küçük yazmak zorundayız. Neden? Çünkü özel adın içerisinde yer almıyor. Etim, Etimesgut ilçesi dediğimizde i küçük, Uzungöl beldesi dediğimizde B küçük, Taflan köyü dediğimizde buradaki K küçüktür. Neden? Çünkü özel ada dahil değildir arkadaşlar. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük yazılır arkadaşlar. Örneğin Halit Rıfat Paşa Mahallesi dediğimizde mahallenin M'si büyük. Yunus Emre Mahallesi dediğimizde yine büyük arkadaşlar. Karaköy Meydanı dediğimizde meydanın M'si büyük. Yine Gazi Mustafa Kemal Bulvarı dediğimizde bulvarın B'si büyük yazılıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Özel isimle birlikte kullanması gerekiyor. Özellikle buraya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harflerle başlar. Örneğin Dolmabahçe Sarayı dediğimizde, yine Çankaya Köşkü dediğimizde, Horozlu Han dediğimizde arkadaşlar, yine Ankara Kalesi dediğimizde, Galata Köprüsü dediğimizde bu işaretlediğim harflerin hepsini büyük harflerle başlatmak zorundasınız arkadaşlar. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Mesela Boğaz dediğimizde İstanbul Boğazı'nı ya da Çanakkale Boğazı'nı kastediyorsak arkadaşlar, yani yer kastediyorsak bunları da büyük yazmak zorundayız arkadaşlar. Örneğin köşk dediğimizde Çankaya Köşkü'nü kastediyorsak Çankaya kullanılmasa dahil büyük harflerle başlatmak zorundayız. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük yazılır. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimizde arkadaşlar bakın Her kelime büyük yazılır. Yine Çankaya Lisesi dediğimizde her kelimenin baş harfi büyük yazılmak zorundadır. Örneğin Türk Dil Kurumu dediğimizde T, D ve K büyük yazılır. Yine Anadolu Kulübü dediğimizde yine büyük harflerle başlatmak zorundayım. Tekrar söylüyorum. Kurum, kuruluş ve kurut adlarının her kelimesi büyük harflerle başlamak zorundadır. Evet, kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük yazılır. Örneğin Medeni Kanun dediğimizde, Türk Bayrağı Tüzüğü dediğimizde, Telif Hakkı Yayın ve Satış Yönetmeliği dediğimizde bunların hepsi büyük harflerle başlar. Kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik ve makam sözleri arkadaşlar asılları kastedildiğinde büyük harflerle başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi bakın. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu yıl meclis yeni döneme erken başladı. Bakın meclis derken kastettiğim Türkiye Büyük Millet Meclisi de yine büyük harflerle yazıyorum arkadaşlar. Türk Dil Kurumu çalışanlarını tüzük ses dediğimizde kurumun K'si yine büyük harflerle başlar. Atasözleri ve deyimler sözlüğü kurumun derken, bakın kurumun derken kastettiği nedir? Türk Dil Kurumu'dur. Yine iki bin sekiz yüz yetmiş altı sayılı kanun bu yıl aniden, özür dilerim, bu yıl yeniden gözden geçiriyor dediğimizde yine kanunun K'si büyük harflerle başlıyor diyoruz arkadaşlar. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste her kelimesi büyük yazılır. Mesela Nutuk, Safahat, Kendi Gök Kubbemiz, Anadolu Notları, Sinekli Bakkal, Türk Dili, Türk Kültürü, Varlık. Bakın dikkat ederseniz gazete, dergi ve diğer isimler hepsi büyük yazılır arkadaşlar. Bakın resmi gazete, buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin Sabah gazetesi dediğimde şuradaki G'yi küçük yazar. Neden? Çünkü gazetenin ismi Sabah'tır arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın Hürriyet, Milliyet, Türkiye bunlar gazete isimleridir. Ben bunların başına gazeteyi getirdiğim zaman bunu küçük harflerle başlatmak zorundayım. Şu resmi gazete hariç arkadaşlar. Çünkü gazetenin ismi resmi, resmi gazetedir. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözcükler büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Bakın Milliyet gazetesi dediğimizde G'yi küçük. Türk Dili dediğimizde derginin ismi Türk Dili'dir. Dergiyi yazdığımız arkadaşlar küçük yazmamız gerekiyor. Yine halı dokuyan kızlar dediğimizde büyüktür ama tablosunu eklediğimiz anda T'yi küçük yazmak zorundayız. Kitap, makale, makale, tiyatro eseri, kurum, özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında ve, ile, veya vesaire arkadaşlar. Bu bağlaçlar küçük yazılır. Mesela mavi ve siyah dediğimizde kitap ismidir. Şuradaki V'yi küçük yazarım. Suç ve ceza yine V küçük, ile küçük harflerle başlamak zorunda arkadaşlar. M soru edatı, ki bağlacı, yine yahut bağlacı arkadaşlar. Bunlar küçük harflerle başlamak zorundadır.
Peki hocam bu kitap veya işte kurum veya diğer isimlerin hepsi büyük harflerle yazılırsa ne olur? Şuradaki ile, ve, ya veya bunları da büyük harflerle yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela dil ve tarih coğrafyası dediğimizde arkadaşlar, tarih coğrafya fakültesi dediğimizde bütün harfler büyük yazıldığı için bunu da büyük yazmak zorundayız. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harflerle başlar. Örneğin Cumhuriyet Bayramı dediğimizde, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dediğimizde, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dediğimizde bunların hepsi büyük harflerle başlar. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum, toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır arkadaşlar. Bakın altıncı Uluslararası Türk Dili Kurultayı dediğimizde K büyük. Kitle iletişim araçlarında Türkçenin kullanımı bilgi şöleni dediğimizde bakın yine büyük harflerle yazılıyor. Karamanlı Türkçesi araştırmaları çalıştayı dediğimizde arkadaşlar yine büyük yazacağız. Burada dikkat etmeniz gereken nokta yine özel isimle birlikte kullanılması. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harflerle başlar arkadaşlar. Bakın Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele, Cilalı Taş Devri, İlk Çağ, Lale Devri, Cahiliye Dönemi vesaire arkadaşlar. Hepsini büyük harflerle başlatıyoruz. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harflerle başlar. Bakın Türklük, Türkleştirmek, işte Bursalı, Avrupalı dediğimizde özel isimden türetildiği için büyük harflerle başlatmak zorundayız. Ancak kendi anlamı dışında kullanılırsa arkadaşlar, bakın mesela Acem normalde özel isimdir. Ancak Türk musikisinde bir perde olarak kullanılsa yine Hicaz sözcüğü normalde yer ismi olduğu için büyük harflerle yazmak zorundayım. Ancak buraya baktığımda kendi anlamının dışında kullanıldığı için yine küçük harflerle yazacağım arkadaşlar. Yine Nihavent, işte Amper, işte Joule, bunlar hepsi normalde kişi adları, soyadları veya yer adlarıdır. Ancak kendi anlamlarının dışında kullanılsa küçük harflerle başlatmak zorundayım arkadaşlar. Para birimleri büyük harflerle başlamaz. Mesela avro, dinar, dolar, lira, kuruş, liret dediğimizde bunları küçük harflerle başlatacağız. Bu önemli. Özel adların yerine kullanılan o zamiri cümle içerisinde büyük harfle yazılmaz arkadaşlar. Yine müzikte kullanılan makam ve tür adları büyük harflerle başlamaz. Acem Aşiran, Acem Buselik, Bayati, Hicazkar, Türkü, Varsa, Bayatı bunlar müzikle ilgili terimler olduğu için arkadaşlar küçük harflerle başlatacağız. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük yazılır. Örneğin Antep fıstığı dediğimizde özel isim büyük harflerle başlar ama fıstık küçük harflerle başlar. Yine Brüksel lahanası, Frank gömleği, Hindistan cevizi, İngiliz anahtarı, Japon gülü, Maraş dondurması, Van kedisi dediğimizde aynı kural geçerlidir arkadaşlar.
Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harflerle başlar. Örneğin yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üç Salı günü dediğimizde bakın belirli bir tarih olduğu için büyük harflerle başladı. Ama şu gün sözcüğünü kesinlikle ama kesinlikle küçük yazıyorsunuz. Yine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç dediğimizde Ekim'in E'si büyüktür. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen ikide göreve başladı dediğimizde Aralık'ın A'sı. Lale Festivali yirmi beş Haziran'da başlayacak dediğimizde Haziran'ın H'si büyük. Bakın şu gün kelimesi büyük yazılırsa arkadaşlar yazım yanlışı oluyor. Belirli bir tarih belirtmeyen ay ve gün adları küçük harflerle başlar. Yani başında tarih olmuyorsa arkadaşlar küçük yazacağız. Örneğin okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar dediğimizde Eylül belli bir tarih belirtmediği için küçük harflerle başlatıyoruz. Yürütme kurulu toplantılarını perşembe günleri yapar dediğimizde arkadaşlar perşembenin P'si yine küçük harflerle başlıyor. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harflerle başlar. Örneğin bakın giriş, çıkış, müdür, vezne, başkan, işte otobüs durağı, bunların baş harflerini büyük harfle başlatırız arkadaşlar. Ve son olarak da kitap, bildiri, makale, makale, bunu söyleyemedim yine, makale ve benzeri ana başlıktaki kelimelerin tamamı, alt başlıktaki kelimelerin ise yalnızca ilk harfleri büyük olarak yazılır. Çok önemli bir madde değil arkadaşlar. Ve son maddemiz kitap, dergi gibi yerlerde bulunan resim, çizelge, tablonun altında yer alan açıklayıcı yazılar büyük harflerle başlar. Açıklayıcı yazı cümle niteliğinde değilse sonuna, sonuna nokta konmaz arkadaşlar. Bu da detay bir bilgiydi. Bu iki madde karşınıza çıkmayacaktır.